Ben Doktor Fuat Hızlı, Aşaköy'denim, Mubaşirlerdenim. Mubaşir Rıfat'ın oğluyum. Ben bin dokuz yüz elli dört yılında Giresun doğumluyum. Babam Giresun'da biliyorsun fırıncıydı, gurbete gitmişti. Ben de Giresun'da doğmuşum. Ee, köyde çocukluğum çok geçmedi aslında. Ben bir iki yıl köyde kaldım. Yani ilkokulu köyde değil Giresun'da okudum. Bir sene köyde kaldım. Yani bir sene okuduk. Ee, işte Giresun'dan sonra İstanbul'a geldik. İstanbul'da okudum. Cerrahpaşa Tıp Fakültesini bitirdim. Edirne'de ihtisas yaptım. Ok Meydanı Hastanesi'nde idarecilik yaptım. Genel cerrahlık yaptım. Oradan emekli oldum. Sonra da bu Florence Nightingale Hastaneler topluluğuna girdim. İşte Kadıköy'de çalışıyorum. Genel cerrahlık yapıyorum. Ayrıca da tıp merkezinde başhekimiyim. Yani bizim Hasan abiyle abim. Niye? İşte dediler ki ben bir sene ara verdim. Yani üniversiteye girmek için bir sene kursa gidip çalışayım dedim. Çünkü benim okuduğum liseden mezun olup da üniversiteye girmek mümkünatı yoktu o dönem. Baktım ben çünkü imtihana girdim. Sorulara falan baktım. Hiç <laughs> benim okuduğumla <laughs> alakası yoktu. Onun için bir sene ara verip kursa gidip çalıştım. İşte Hasan abi, Fahrettin abi dediler ki işte bir de tıp yaz. Ben çünkü mühendislikle ilgili şeyleri daha el becerim vardır yani. Onun için hep mühendislik yazacaktım. Onlar da dediler ki bir tane tıp yaz, yazık olur. Çok puan alırsın. Bir tane başa Cerrahpaşa yazdık. Oradan kazandık. Demek ki kaderimizde bu varmış dedik. Çok severim Cimil'i ben aslında giderim ama son dört beş yıldır gitmiyorum. Niye gitmiyorum? Şimdi Cimil'e gidip bir hafta kalacaksın. Bizim çünkü o kadar çok hani bir ay iki ay kalacak zamanımız olmuyor. E bir hafta kalmak için de gidip yeniden bir ev kurup ya başka birinin yanına gideceksin. Hani hazır bir eve gideceksin, kalacaksın bir hafta veyahut da gidip yeniden bir ev kuracaksın ki ev kurmak da çok zor geliyor. Yani zor derken hakikaten zor. Yani unundan, şekerinden, tuzuna kadar her şeyi alacaksın. O da biz zaten bunu almışız. Onun için de gidemiyorum. Ne yapıyorum? Karadeniz gezisi yapıyorum her yıl. Bir hafta. İşte gidiyorum o dağları geziyorum. Nasıl anlatırım? Ben şimdi bu yaz şeye gittim. Uzak Doğu'ya, yani bu Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan oraları da gezdim. İşte Fas'a gittim. Avrupa'yı zaten çok gezdim.
Cimil'in insanı yumuşak insandır. Yani iyi insandır. Yani insanlar kötü demeyeyim, yani kötü insan yoktur belki ama art niyetli, daha şey böyle insanlar var ama Cimil'in insanı bence çok yumuşak, çok uysal, çok yardımsever. Yani ben Cimilli insanı severim. Yani Cimillileri zaten ben severim. Zaten bilirler beni. Her yere giderim ben. Cimilli yani şey yapmam. Şimdi bizim ilginçtir. Sahil kesimi daha modern olur genelde. Dağlı insanlar da daha böyle kaba saba ve hodbin olur ama ilginçtir. Cimil'de tam tersidir. Dağ tarafı, Cimil demeyelim de Rize'de aslında dağlı insanlar daha yumuşak, daha uysal, daha şey özverili. Sahildekiler de daha hoyrat tipler. O da Karadeniz'in veya Rize'nin özelliği, bilemiyorum. Yani Trabzon'u pek bilmiyorum ama yani Rize'nin, ben çünkü Rize'de de sigorta hastanesinde çalıştım. Bir yıl yani mezun olduktan sonra. O bütün köyleri biliyorum yani gezdim. Çok ilginçtir. Yani dağlı insanlar, oranın dağları daha yumuşak, daha huylu, iyi huylu. Biz derneği kurarken Cimilliler bir araya gelsin, sosyalleşsin, birbirine yardımcı olalım. Herkesin elinden bir şey geliyor. Sen ekmek yaparsın, ben pasta yaparım, öbürü bilmem ne yapar, öbürü işte doktordur, öbürü mühendistir. Herkes birbiriyle dayanışma içinde olursa herkes ihtiyaçlarını daha kolay karşılar. Yani bizim amacımız ilk başta buydu. İşte bir iki yılda o şeyle gittik. Ama sonra her zaman olduğu gibi biz Türk insanının ırk, yani ırktan da kaynaklanan bir şey var. Hatta öyle bir laf vardır ya, Türk gibi başla, İngiliz gibi bitir. Biz işte İngiliz gibi bitiremedik, Türk gibi bitirdik. Yani bittik yani dernek olarak bitti. Dernek kalmadı. Sadece işte Bayrampaşa'da bir kahve var. Adreste dernek yazıyor. Ha biz ne yaptık? İşte derneği kuralım dedik. İnsanlar işte sosyalleşsinler, birbirine yardımcı olsunlar, birbirini tanısınlar. Çünkü ben senin çocuğunu ancak karakolda kavga ettikten sonra tanıyorum. Biz de dedik ki ya bu çocuklar birbirini tanısın. Bunlar nihayetinde aynı toprağın insanı. Yani ben şimdi Benim yaşımda veya benden yaşlı her Cimilliyi tanıyorum ama benim oğlum kimseyi tanımıyor. İşte birbirini tanısınlar. Bir de ihtiyacı olan çocuklara burs verelim. Sosyalleşelim. Bir dernek ne yaparsa biz de o, yani koca Cimil ki bir sürü okumuş insanı var, zengin insanı var. Onlardan faydalanıp bir şey yapalım dedik yani. Ben bilmiyorum. Benim amacım buydu. Tabii diğer arkadaşlarımın da amacı oydu. Onlar farklı, daha değişik fikirleri de belki vardır. Öyle yola çıktık. Kuralım dedik. Kurduk. İyi de oldu. Yani halen daha yine bir iyilikleri var. En azından bir mesaj geliyor. Falancı ölmüş Rize'de dediği zaman duyuyorsunuz. İşte başsağlığı diliyorsunuz vesaire vesaire. Yani bunlar kötü şeyler değil. Evet. Ama daha aktif, daha iş yapar hale gelmesi de gerekiyor. Artık çünkü belli bir süre geçtikten sonra dernek şeyini yitirdi, vasfını yitirdi gibi oldu. Yani bir gece yapıp eğleneceğiz, bir de kahveye gideceğiz, o kadar. Halbuki biz <laughs> dedik ki oraya kadınlar da gelsin. Yani bir günde kadınların olsun veya iki gün veya üç gün neyse kadınlar da gelsin, kadınlar da üye olsun. Yani hep beraber bir şeyler yapalım. Bizim bir sürü okumuş kadınımız var, bir sürü çalışan kadınımız var. Onlar da ellerinden iş gelir. Vallahi şunu derim ben, ben kendi çocuklarıma da diyorum. Cenazelere gidin, düğünlere gidin. Yani sırf düğünde gidip horon etmek için gidin demiyorum. Gidin oradaki insanlarla bizim, çünkü onlar bizim kendi insanımız, akrabamız, eşimiz, dostumuz. Gidin tanışın. Ben mümkün mertebe getiriyorum çocuklarımı. Tanısınlar çünkü bir olay oluyor, karakolda gerçekten tanıyorlar birbirlerini. Veya işte aa baba geçen bir öğrenci geldi, sordum Rizeliymiş, sonra Cimilli olduğunu söyledi, işte falancının kızıymış, oğluymuş. Ben mutlu oluyorum. E benim çocuklarım veya gençler de bir de Cimil'e gitsinler, gezsinler. Ben mesela çocuklarımı ilk getirdiğim zaman çok beğendiler çocuklar. Ondan sonra hep baba gitmeyecek miyiz, baba gitmeyecek miyiz? Yani Cimil'in beğenilmeyecek bir tarafı yok. Muhteşem bir tabiatı var. Yani atıyorum işte bir hafta Romanya'ya gezmeye gitmektense Cimil'e git.